Aa, buldu. <laughs> Hayır. <laughs> Utku bak, bu kara ayak izini yapmak ister misin? Buraya. Bas bakalım, ayak izin olsun anneciğim. Oo, çok kar yağmış. Salıncaklar da kar olmuş bak. Yaz gelince bineceğiz salıncaklara. Ya da havalar ısınınca. Utku, sen git oraya, ben saklanacağım. Yum hadi. Nereye yumacaksın? Şuraya yum, biz babanla saklanalım hadi. Yum anneciğim. Kap. Aa, beni buldu. Babası, <laughs> baban sobeledi.
Tabii tabii.
Ben de sobeleyeceğim. Ay, Utku beni sobeledi. Ben yumuyorum o zaman. Hadi saklanın siz.
Hadi ben yiyeyim.
Tamam, baban yumdu Utku. Saklan. Şşt. Saklanın biz babanla. Şşt, saklan saklan. Saklan. Şşt. Şşt.
Öpkeş.
Aa, buldu bizi baban.
Sobe. Kimde sıra?
Ben yumuyorum. Ay, yine Utku yumdu. Hadi. Yum bakalım. Ay, yine beni buldu. Ben yumayım mı? Hadi yumdum. Hadi saklanın. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Önüm, arkam, sağım, solum, sobeye saklanmayan ebe. Utku nereye saklandı acaba? Buralarda yok. Utku nereye saklandı acaba?
Sobe.
Aa, baba sobeledi beni. Aa, Utku da buradaymış ya. Sen nereye saklanmıştın? Tüh, bulamadım ben seni. Şimdi kim yumacak? Yum.
Dede. Dede.
Ay, hemen buldun beni be. Ben de hep kolay yere saklanıyorum. Sobeledi. Hmm.
Ama neden hep bana atıyorsun, babana atmıyorsun? <laughs> Bak baban sana atıyor.
Bak annene de attım.
Ay bana da atıyor. <laughs>
<laughs> Ben de sana attım. Sana attım. Annene de gönderdim.
Hayır bana atmayın lütfen. Hoppa <laughs> yavaş. Hoppa.
Ebelemece oynuyor. Ebe.
Utku babasını ebeleyemez ki. Utku babasını ebeleyemez ki. <laughs> Kartopuyla ebeleyecek babası seni. Aa ebeleyemedi.
<laughs> Ebe. <laughs> Bana mı lan?
Ebeledi babasını.
Ben de sana attım.
Utku baban da seni ebeledi kartopuyla. Babanı mı arıyorsun? Saklandı senden.
Ben de seni ebeleyeceğim.
Çıkma oralara annem.
Ebe.
Çıkma çıkma kayarsın.
Hoppa. Annem demişti ama.
Çıkma anneciğim. Her yere kar yağmış anneciğim bak. Temizliyor Utku. Babana at, babana, babana. Babana at. Koş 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 koş. Koş annem koş koş.
Oo, oo.
<laughs>
Bana mı attın? Ben de sana attım.
Yuh onu bana atamazsın. Hayır. <laughs>
Gel bana.
Eyvah düştü babası Utku.
Ağacın üstüne de mi kar yağmış Utku?
Yok. Yağmayacağım. Allah Allah.
Ay Utku kendini yere attı.
Oo.
Ay ne yapıyorsun sen yerde? <laughs> Karda yuvarlanıyor.
Hmm. Hmm.
Sen karı çok mu seviyorsun anneciğim? Aslında cevabını veriyor zaten karda yuvarlanarak. <laughs> Yavaş. <laughs> Hoppa. Anam. <laughs> Ay Utku. <laughs> Burada çok güzel bak. Çok kar var. Ay. Çok uçuyorsun da.
Kar oldu oğlum hadi.
Hoppa.
Takla at takla takla. At takla at.
Oh!
Oley.
<laughs> Ne yapıyorsun sen?
Bir tane daha at.
Yavaş anneciğim, yavaş. <laughs> Yavaş. Bana neden kar atıp duruyorsun sen?
Atma lan bana. Gel hadi.
Utku güneş çıktı. Utku ayakların kara gömüldü anneciğim. Oh. Parka da bay bay diyelim. Havalar ısınınca gelip kayarız burada. Değil mi anneciğim? Bay bay park. Havalar ısınınca geleceğiz biz sana. Şimdi karda çıkamıyoruz üstüne, kayamıyoruz. Bay bay yapsana oğlum parka. Hoşça kal park.